Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte top sektirme challenge.
Çalışma yapıyoruz.
Çalışma ne ya? Top sektirme challenge. Değil mi?
Evet. Birinci ben başlıyorum. Birinci ben başlıyorum.
Hadi, hadi, hadi. Hadi ben.
Hadi sen başla birinci.
Çek onu. Onu çek. Topumuzun halini görüyorsunuz. <laughs> Hadi tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12 tane yaptı arkadaşımız. Şimdi bakalım ben ne kadar yaptım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Hadi topu kıçatma.
Şimdi gösterme değil mi? Tamam.
Onu çek. Evet öyle tam güzel çekeysin var ya. Ya salak.
Bir şey dokunmadı.
Yeah!
Arkadaşlar bu çok iyiydi. At lan. At at. Arkadaşlar ben en iyi golmanım. Şimdi ben yapıyorum benim.
Abi ben zaten yaptım bunu.
Hadi. Kim şimdi?
Ben.
Hadi yap.
Çekildi kameranın önünde. Kamera da telefonda ama olsun.
Şimdi hadi çek. Hadi.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
27.
Sen yapamazsın. 27. Çocuk ama güzel çıkıyor ha. 3, 4, 5, 6, 7.
7.
7 tane çektim. Ben 27 tane çektim. Daha 20 tane lazım çekeyim. Yaş. Çek onu, onu çek onu. Aa, göte şey lazım bir top at.
Vurdun onu kesin.
Vurmadı onu kesin.
Vurdu.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Çektir lan topu.
Beni çek.
Onu çek. Dur bekle. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15 yap.
Kalem mi düştü lan? Yok. Yok, kalem yok.
Beni çek lan şöyle.
15, 15 tane. Dur, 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 dur.
Bizim biraz kare güzel çek.
Tamam lan, git oraya.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ne yapamadı? 4 yap.
5 yaptım lan.
Olsun da ben 15 yapamadım.
Daha. Daha 10 tane yapsaydım iyi olur.
Çek onu. Bana beraber
Uzak git. Uzak git.
Vurdu onu.
Durmadı onu.
Ey değilsin.
Vurdu beni.
Durmadı onu.
Ley.
Vurmadı onu, vurma. Vurma de.
Of.
Vurmadı. Vurma.
Ama çekeri.
Gel lan.
Her ben Ben sen sektir.
sektiriyorum.
Hadi çıkın. 1, 2, 3.
Ulan nasıl bir tarih ya?
Selamünaleyküm. Ben 4 tane siktirsen. Birazcık şey.
İki yap.
Şimdi Ayo.
çık. Bir kere.
Vuracağım beni.
Vuramam valla.
<laughs> Bırak.
Altı yaptı. Beni ne çekiyorsun?
Bari
Ben işimi çek be.
Onu şimdi çek. Onu şimdi. Orada hani dedesine.
Vurmadı.
Dedesine.
Ellerim tutuldu.
Çok fena. O zaman videoyu bitirelim.
Tutuldu ellerim. Aa, dur. Lütfen şimdi bir kere sadece ben vurayım ya.
Ay tamam.
Ama hemen. İyi o zaman. Onu çek onu.
Orada hani.
Aa! Salak vuramadı. Haydi arkadaşlar.